Ona, vur ona. Vur ona. Ya vur. Vurun oğlum. Vurun artık. Chat'e bakıyoruz. 31, 16. Hiç ölmeden 16. Tamam. Ömer hiç ölmeden 16. Nasıl? Yaz chatten. Forfan oynadığın asansız sikem yazmış. Allah ya. Bunu da Domenico'ya söylemezsin ya. Guluk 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 guluk. Gulu gulu gulu. İsme bak. Bak şu mage alışımı izle. Bu kill herkese yapmam bunu. Bak sadece size özel bu. Zınk. Bak zınk. Bu sadece size özeldi. Buraya girip amına ki öldü. Ben ölmeyeyim. Şu bir. Oo ölüyorum. Bak şimdi hareketi izleyin. Ölüyorum lan, ne hareketi? Hareketi izle. Hareket. Hareket. Hareketi izleyin. Ömer var mı rövanşımız? Yaz çabuk chatten. Bak şu bir. Hiç ölmeden 16 kill. Çocuk oyuncağı. Size var ya 8 vs 1 yaparak yapacağım onu. Hiç ölmeden 12, 16 kill 50 TL yazmış paspas. Ya paspas. Kıtlatmamken oğlum kaç hakkım var? Hakkım yok değil mi? Dur. Hiç ölmeden 16. Bak şunu kalk siktir git yapıyoruz. Buff atıyor. Geldik. Az siktir öldüm. Öldüm, challenge bitti. Hadi bro, hadi bro, şu çitin arkasına geç yoksa sikecek okçular. Tamam şu iki. Şu iki. Bekle beni, geliyorum. 16 mı dediniz? Tamam ulan. Kim yazdı lan o challenge'ı? Kim başlattı challenge'ı? Bir tane dur. Kim başlattı? Göremiyorum. Göremiyorum. He, paspas çeker. Paspas çeker. Hazır ol. Telefonu bir saniye. Bak 3'ü geliyor. Hazır. 3 geliyor. Hazır. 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 Buraya girilir mi? Muro girir. CP'miz yok. Girersek yakalanırsak öldük. Ben ama o riski alıyorum. O riski alıyorum. Girmem oraya. Jaguar ölecek. Oraya girmem. Salak değilim ama. Salak değiliz. Kaç oldu? Chat. Bak kenarda menarda oynamıyorum bu arada. Bolda oynuyorum bak. Sırf bekleyin. Sayın. Sayın. 4 mü oldu? Ananı bacını. Bunu alayım da kaçayım. Az siktir öldüm. Hayır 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 hayır. Teklemeyin ulan. Ulan yapmayın. Yapmayın. İyi kaçtık, iyi kaçtık. Şimdi bak buradan bir koşuyoruz beyler. Bak buradan koş. Şunu gördünüz mü? Bak şu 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 şunu gördünüz mü? Bu hedef sensin Tayfun. Bak şu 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 şu. Kimi tutsak gidiyor. SVZ desat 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 attı. Gel buraya lan. Kime dokunsam ölüyor amına ke. Geber. Ay amına ke. Gel CB'ye. Gel buraya gel buraya gel buraya gel. Geber. Bu da KS'ye gidecek. Ay amına. Lamba gelir mi arkamda? Az siktir tekliyorlar. Hayır. Hayır challenge var. Hayır telefon. Efendim. Aleykümselam. Ne challenge'ı?
Hadi bay bay, tamam yapıyorum az sonra. Adam öyle bir challenge istedi ki beni sikse daha iyi yani. O derece bir challenge'da. Bak beyler, hemen şu kili yazar mısınız bana? Oğlum ben şu an garanti oynuyorum. Az siktir. Buraya girilmez. Bak beyler, doğru zamanı kolluyoruz. Doğru zaman ne zaman diyeceksiniz. Doğru zaman şimdi. Zınk. Bu adam niye canı inmiyor? Az önce lan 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 makine dondu. Lan lan. Bunu ikilik sayın, tamam mı? Bak bu kili ikilik. Bu kili ikilik. Zınk. Ay amına ke, gel lan buraya, yakalayacağım. Ya ikilik isterken bir kill'den dolduk. Ya buraya okçu. Ya buraya. Ya buraya first. Püh. Çok isteyince böyle oluyor işte chat. Aha. Muro sen yaparsın. Muro. Amına ki adamı kör tutama. Arthur gel buraya. İşte fazla istemeyeceksin chat. İşte gözümüz yükseklerde olursa böyle alacağımız da elimizden gidiyor anası. Bak şunu gördünüz mü? Şunu bak beyler. Beyler bunları o siktir, buraya girilmez. Ne bunları lan? Ya böyle bir şey yok. Oğlum bu CZ ne lan böyle bugün? Knight Online 16. yılı ya, herhalde millet gaza geldi. Hiç ölmeden 16 kill. Kolay iş ya. Kolay iş derken işte biraz uğraştıracak. Bak şu bana geliyor, gördünüz mü? Zınk diyeceğim şimdi. Zınk. Hep birlikte zınk yapıyoruz. O siktir. Olmaz daha. <laughs> Olmaz daha chat. Garanti oynamaya çalışıyorum. Öyle benden 8 vs 1 falan beklemeyin. Zınk. Zınk. Gördünüz mü zınkı? Siz bile şaşırdınız değil mi? Nereden çıktı o? Nasıl öldü? Ne ara geldi önüme? Bir zınk daha yapalım CHP bitmeden. Bak hazır olun zınka. Bu 72 spike ölecek. 72 spike def basma. Def basma. Zınk. Bu ölmüyor amına ki. Bak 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 75. Şuna zınk yapıyoruz. Hazır mıyız? Bu ton atacak. Şuna zınk yapalım. Bu da ton atacak. Oğlum bu tipler ne lan böyle? Ne lan böyle? Aha gel lan buraya Price. Price el atma. Sen boku yedin Price. O hatayı onu yapmayacaktın. Onu yapmayacaktın. Aha gel buraya. Mage atladı gitti. Onu yapmayacaktın. Onu yapmayacaktın. Zınk istiyorum. El düşerse spike vuracağım. Bak şimdi iyi böyle. Akıllı oynuyoruz. Amınake. Amınake. Kaç Murat. Kaç. Akıllı oyun. Kaç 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 kaç. Orada 2-3 hassas var. Şimdi dönüyorum. Hazır mısınız? Hazır olun. Şu gulu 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 var ya, o beni kovalıyordu. Bak Santos. Santos az sonra ölü bulacaksın kendini yerde. CZ bugün güzel. CZ bugün güzel. Amına ke o 45'e de açılmazsın be Muro. Yapacağın işe sokayım. Bak challenge'ı vermeyene söverim. Ben size veriyorum. Challenge adam gibi yapıyoruz. Bak şimdi geliyor. Amına oraya ölürüz. Bugün bakalım kim kıtlanacak, kim beni kıtlayacak. Göreceğiz.
Bak şu el rail var, pot basmıyor adam. Bu price mi çünkü? Bak şunu al, piton bu gelmez. Şu critical, ay amına koyayım, ben niye bulaştım ki bunlara? Critical bir slide atacağım, bir 75. Amına koyayım, kür atamamışım. Bak şimdi izleyin, şimdi ne yapacağım ona. İyi izleyin chat. İyi izleyin, bana vurmayacaktı. Bak şimdi bak. Ton attı. Gelin lan buraya. Aha aha. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Aa vallahi sikecekler bizim masası. Hop öldüm piton. Az siktir, canı inmedi. Gel buraya okçu. Gel buraya gel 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 gel. Gel lan geber. Şunu da yazın. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Sen de ölmeye hazır. Malis gelsin. Tek yedi Spike'a. Geber. Gel buraya. Kaç Muro. Kaç. Teklenme şu 5 asasa. Aha. Aman yarabbi. Kaç. Kaç Muro. Kaç, sikecekler. Kaç. Kaç. Sayın beyler. Kaç oldu ulan? Oğlum ırk geliyor. Kaç. Şu IC yersem ölürüm. Cenger kim lan? İlk defa görüyorum bu çarı. 10 mu oldu? Tamam. Beyler çok karışık. Aha zınk. Vur asas. Zınk. Oha ne biçim okçuymuş amına koyayım. Zınk. Yaz. Yaz. Beyler buraya bak. Son kilse girip al. Dur. Şu amına ki ölüyor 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 ölüyor. Olmadı. Ağzımda kaldı zınk. Olmadı olmadı. Şuna zınk yapıyoruz. Hazır. Benle birlikte hep birlikte zınk yapıyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız chat? Zınk. Buna zınk yapamayız. Canı inmiyor. İkidir zınk ağzım. Now. Bu kim lan? Gel lan buraya. Zınk. Now öldün now. Daha kaça? 75 atacak bana. Bir bıçağı koyayım. Bir daha belki slide atar spike'ı vurduğumda zınk diye kafasına yapıştırırız bıçağı. Ya o slide atıyor. Oo. Oo. Wow. Now gel buraya. Now gel buraya. Now gel buraya. Kaçma now. Oncan oyunu sikim. Kovalamıyorum lan. Hep ben mi kovalayacağım? Biraz da siz kovalayın. Kaç bak bak. Bak. Artist slide atma. Az sonra seni bir kesimde göreceğim ben o slide'ları. Bekle bekle. Artiste bak artist. Dur biraz duralım. Ölüyorum. Ölüyorum. AF2 yedin. Öyle kafanı karıştırırım işte, geber. İlerliyoruz. Buradan bir şey çıkmaz bize. Bitti challenge yazanlar var. Ciddi misiniz lan? Bitti mi gerçekten? Hemen o challenge'ı başlatan kimse hemen gönderiyorsun. Hemen kardeşim. Bitmiş. O zaman son kili şekilli şukurlu alıyorum beyler. Bakın şekilli şukurlu kili alıyorum size. Hazır mıyız? Buradan ne olur? Bak burada oturuyoruz. Selamun aleyküm beyler. Selamun aleyküm. Avımı bekliyorum oturmuş. Avımı bekliyorum. Bu adamın canı inmiyor. Bu ölmez. Rage yere vurma. Zınk. Hop. Of ne güzel kildi be. Hazır. Zınk. Hop 75 kili. Hop. Hazır. Kaç Murat. Daha bir şey olmaz buradan. Hazır Muro. Hazır Muro. Hazır Muro. Hazır hazır hazır. Spike'ı vurmam lazım bitmeden. Ananı bacını. Amına ki.
Yapma. Bu da ölecek. Bu da ölecek. 4 kulede adam kesiyorum ya. Hızımı alamadım. El düşecek. Böyle bunu keseceğim keseceğim. CHP gelmeden ölmez de. Ben 3-4 defa elini düşüreceğim de tehlikeli yerdeyim. Borga gel buraya. Borga gel buraya. Gel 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 gel. Al siktir. Dur kule vurma oradan. Dananay dananay. Al sana M20. Aha vuruyor. Hala vuruyor. Elim boş lan. Güzel. Mükemmel bir... Bak geliyor. Bak hareket. Bak hareketi izleyin. Tutuyoruz onu. Tutuyoruz onu. Kaçmış gibi yapıyoruz. Ölüyoruz. Sözde tabii ölüyoruz. Hazır mısın? Danat. Amına ke senin şansına sokayım. Ölmüş gibi yapıyoruz. Dur kilitlendik şu an. Kilitlendik. Çaktırmayın. 1.75. Hop. Arkadaki MC. Hop. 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 Geber amına ke. Şimdi hazır. Bir daha ölmüş gibi yapıyoruz. Gel üstüme BP. Gel gel gel. Kalk siktir git lan buradan. Kalk siktir git çok. Az siktir tek yiyeceğim. Tek yiyeceğim. Tek yiyeceğim. Hop. Hop. Geber ulan. Gel lan buraya Borga. Sıra sende lan. Aa, rezle rezle rezle. Buff'ı yok. Rezle lan. Rezle lan. Evet evet evet. İstediğim o. Rezlemiyor musun? Kalk siktir git lan. Kalk siktir. Ölmüyor. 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 Az siktir. Mage gene geldi. Ice atacak. Mage hazır mısın? Şimdi sana uçuyor. Az siktir. 82. O da güzelmiş. Eline sağlık. 18 oldu. Paspas çeker ne demiş? Paspas sen hala 9'u sayıyorsun. Herkes 18'i saydı. Paspas bu kill sana gelsin bak. Bu güzel kill'i sana armağan ediyorum. Bak Draki'yi taktık. Judy'miz var. Zınk. Asas öldü. 75'te kesip kaçacağız. Hop. Of güzel 75 ama biz ölüyorduk. Vallahi güzel 75. Vallahi bile vallahi güzeldir. Vallahi güzeldir. Asaslar var rakamda. Aman yarabbi kalabalıklaştılar. İşte benim istediğim PK. İşte bu beyler. Kovalayın. Kovalayın. Destekleyin beni. 80 ice geliyor ve oraya gireceğiz şimdi. Chat hazır mıyız? Bak şimdi bak hareketi izleyin. Bak bunu herkese yapmamız. Zınk. Hop geliyorum. Zınk. Ya ulan. Spike'ı vurmuyoruz. Sağlam skill'leri vurmadık. Asla sakladık. Zınk. Hop. Hop. Amına ki önüme bakayım. Belki önüm gelir. Kaçamıyor lan. Sağa dön. Sağa dön. Zınk. Spike sekti. Zınk. Amına ki öl lan. Lan öl. Hel attı. Şerefsiz. Şerefsiz. Bu kadar da olmaz. BP Priest'ten davacıyım. BP Priest'ten davacıyım. VS misyon. Tamam kanki gel. Gel sen adamsın. İşte bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel. Şimdi chat BP Priest biliyorsunuz benim taktiği. Yoksa öldüremeyiz bu adamı. Beyler ölüyoruz. Dur şimdi değil. Şimdi pot basacağız. Şimdi yaparsak ölürüz. Bakın şimdi. Beyler ölüyoruz. Tamam Malis'i yiyoruz ölüyoruz. Dur hel attı. Malis'e kür almayacağım. Şimdi CP'yi basmıyoruz. Ölüyoruz beyler. Ölüyoruz beyler. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Keseceğine inandı. Dur hel attı. Bu çakal bu Price. Ölüyoruz. Ölüyoruz ve öldüm Price. Kalk siktir git. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Selam ver bakayım chat'e. Challenge bitti. Yolla hemen. Yolla hemen. Yolla hemen.
Xeko ben şu Knight Online böyle oynayan birisini daha görmedim hayatım boyunca. Oğlum bugün harbiden gaza geldim ha. Bugün günümdeyim sanki. Borga vs mi? Tamam. Bro sakin sakin. Aa, kafama geldi. Kafam kırıldı amına. Al lan sana. Al. Dur lan. Lan dur kafama. Aa kulağım. Aa başı. Borga neden durmuyorsun vs atalım? 13 oldu diyen var. Lan ne 13'ü? Sabahtan beri adam sikiyoruz 13 oldu. Ne 13'ü ya? Tamam lan 13 olsun. Tamam ulan. Tamam ulan. 13 lan. 30 oldu anasını satayım hala 13 diyor lan. Bu ufalmayı basamıyorum. Heh bastım. 13. Beni siz delirttiniz ulan. Beni siz delirttiniz. Telefon çalıyor. Bakacağım bir saniye. Beni siz delirttiniz. Nerede bunlar? Buradan boş. 13. Tamam ulan 13. Muro da yoluna çıkmış chat'i tokatlıyor. Ya Androx lan sor bakayım chat'e. Muro her zaman kıtlanıyor mu kıtlanmıyor mu? Bir sor. Bizim chatte her zaman chat kazanır. Bu yayınlarda genelde. Ama bugün ben kazanıyorum. Yaz şu kilide. Az siktir yukarıdan DB gelecek hissediyorum. 75. O as. A geldi amına ki. Şimdi ben ne yapacağım? Biz yarrağı yedik. 13 oldu dediniz. O zaman özel yeteneklerin bir kür atıyoruz. Bak kayarak bir spike zınk. Az siktir malisi kür olmamışım. Beyler sayılmaz bu. Efendim? Kim aradı lan beni? Oğlum bak challenge zaten sabahtan beri bitmişti. Siz beni sikiyorsunuz. Lan 25 tane kill aldım. 25 tane kill. Niye götlük yapıyorsunuz? Olmaz ki böyle ama. Siz hile yapıyorsunuz ya. Sizle oynanmaz ya. Sizle oynanmaz ya.